Meryem, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Kerim Bey.
Bu aralar hiçbir şey yapma Meryem. Gerekirse dışarıdan bir aşçı getirtelim, olur mu?
Sağ olun.
Ya dışarıdan birini getirmeye gerek yok ki Kerim. Emine yardım ediyor. Ben de yaparım.
Bu arada sabah yaptığınız börek harikaydı Selda Hanım. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben akşama yemekte olamayacağım Selda.
İş yemeği mi yoksa arkadaşlarına falan mı?
Yani kolyenin sahibiyle yemek yiyip yemeyeceğimi öğrenmeye çalışıyorsun sanırım, ha?
Yok canım, sadece merak ettim.
Anladım. Sen hala kolyenin Nesrin'e ait olmadığını düşünüyorsun. Değil mi? Neyse, öyle olsun.
Allah'ım inşallah yanılıyorumdur. Eğer beni aldatıyorsa bunu kaldıramam. Acaba benim İpek'im nerede ve ne şartlarda yaşıyor?
İpek, test kitaplarını verecektim de bir türlü fırsatım olmadı.
Olsun. Zaten ben de burada yoktum.
E tamam, hazır buradayken gel şimdi al istediğin.
Şimdi olmaz. Biraz işim var.
Sen al, sonra yine işini yaparsın. Hadi gel. Gelip baksana. Bunlar önceki sınavlarda çıkmış sorular ve cevapları. Çekinme. İstediğini alabilirsin.
Bunlar yeter.
Tamam. Daha sonra yine buradan gelir alırsın.
Sağ olun.
İpek! Meryem Hanım eli çok kötü olduğu için odaları birlikte toparlayın dedi.
Tamam.
Odamı temizlerken lütfen eşyalarımı değiştirmeyin.
Tabii.
Ha, bu arada ben yokken de gelip istediğin kitabı alabilirsin.
Tamam.
Bakıyorum ev sahibinin oğluyla samimiyeti bayağı ilerletmişsin ha.
Çalışmak için kitap almak samimiyet mi oluyor? O zaman senin kızına ne demeli? Patronun arabasında pahalı kolyesini unutmuş.
Ne demek istiyorsun sen be?
Samimiyet dedin ya. Ben de samimiyet başka türlü olur diye örnek veriyorum.
Bu arada sen ve kızın sakın benimle uğraşmaya kalkmayın. Sonrası sizin için çok kötü olur.
Git işine be. Bizim seninle ne işimiz olur? Ama görünen o ki bu hanımefendi görüntünün altında bayağı bir edepsiz yatıyormuş.
Sessiz olduğum, salak olduğum anlamına gelmez Fatma Hanım. Senin ve kızının ne kurnazlıklar çevirdiğini çok iyi biliyorum. Beni burada görünce imalı şeyler söylemeye başladın ama ben kendime laf ettirmem. Hem ayrıca sen edepsizi kendi yanında ara.
Vay vay vay. Kimse bunu görmüyor. Herkes Nesrin'i görüyor. Neden? Hı, tabii Nesrin bunun gibi sinsi değil. Pes.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.